İşimiz bitti. Örnekleri topladık. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Ben ne zaman duş alabilirim? Taburcu olduktan sonra. Kartımı bırakıyorum. Ne zaman isterseniz arayabilirsiniz. Bu yaşadığınız çok ağır bir travma. Ama unutmayın, hayat devam ediyor. Size tavsiyem bir süre yalnız kalmayın. Ailenizle, arkadaşlarınızla olun. Psikolojik desteğe ihtiyaç duyarsanız ilgili birimlerimiz yardımcı olacaktır. Sağ olun, teşekkür ederiz. Biz şimdilik biraz yalnız kalmak istiyoruz. Nasıl isterseniz. Çok geçmiş olsun. Zeliş. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi anlatmak zor gelecekse... ...istersen anlatma. Sen kendini ne zaman rahat hissedersen o zaman konuşuruz. Kiray. Kiray yaptı. Kiray bizim peşinde olduğumuz Giray. Evet o. Sen de Giray'sın. Sapık Giray. <laughs> çekil elimden çekil bırak çekeceğim. Çekil. <laughs> Bana tecavüz eden o. <laughs> Kıza kim saldırdı görmedin mi? Hayır, önce beni bayılttılar. Orada ne işiniz vardı? Röportaj için gittik. Gireyim kurbanlarından biriyle konuşacaktık. Abi ben kafa yiyeceğim ya. Arkadaşımı koruyamadım. Benim direnmem lazımdı. Bir şey yapmam lazımdı. Ben bununla nasıl yaşayacağım? Tamam oğlum tamam yüklenme kendine tamam. Zeliha, Zeliha kendine gel Zeliş. Zeliha'nın sesi bu. Sen dur burada. Zeliş, dur dur tamam gözünü seveyim zeliş zeliş zeliş, zeliş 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 sakin ol Zeliş ne oluyor, tamam, kızın, tamam, oluyor, kızım, yani. ne oluyor kızım Dur kızım, dur Tamam tamam bırak Tamam tamam tamam, tamam, tamam. Bak dokunmuyoruz, dokunmuyoruz tamam Dokunmuyor. tamam, tamam Tamam nefes al Zeliş nefes al sen elini bana dokun Dur kızım bir sakin ol Bir şey yapmayacağız bir şey Dur sakin ol bana da kılmayın, bırakın, bana da tamam. Bana da kılmayın. Tamam. Sakin ol, Hayır. sakin, Hayır. Ol. Hayır. sakin Hayır. ol. Yardım et Selin. Tamam geçti, geçti geç geçecek <laughs> tamam. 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 tamam, tamam, geç tamam, tamam. Ana da topayın, ana da topayın, ana da oldu kızım ona? Birkaç saat uyur şimdi. Tam vaktinde geldiniz. Selin ne oluyor? Bizim yüzümüzden. Başına gelenler çok kötü. Mesut çok kötü.